Pika sendromu, bireyin kıl, toprak, sabun, saç, kireç, boya, kağıt gibi besin değeri olmayan ve yenilmemesi gereken maddeleri yeme isteğiyle ortaya çıkan bir alışkanlık türüdür.
E, kişinin saç, yün, sabun, toprak, kağıt, buz, kibrit gibi yenilmemesi gereken maddelerin yenilme isteği ve besin değeri olmayan besinlerin
Bu süreç özellikle hamile bireylerde, çocuklarda ve psikolojik problemleri olan insanlarda görülebiliyor. Pika sendromun bireylerde görülmesinin en önemli nedenlerinden biri de demir ve çinko eksikliğinden kaynaklanmasıdır.
yeme isteğinin olması aslında bir alışkanlıktan öte vücuttaki bazı eksikliklerin de sinyalleri olabiliyor. En sık karşılaştığımız eksiklik de e, demir ve çinko eksikliği olabiliyor. Pika'nın ayırt edici özelliği de şu oluyor. E, bu besin
Bu durum bazen kişinin karnını doyurduğu hissine kapılmasına ve gerçek gıdalardan uzak kalmasına yol açabiliyor. Bu da beslenme yetersizliğine, bağırsak tıkanıklığına, kabızlık, dışkıda kan, karın ağrısı, diş ağrısı ve zehirlenme gibi sağlık problemlerine yol açabiliyor.
yaşındaki bir çocuğun sürekli düzenli olarak toprak yeme isteğinin olması aslında bir pika belirtisi diyebiliriz. Bu besin olmayan maddelerin yeme isteğinden sonra kişide doyurma, doyma hissi olabileceği için
Urfanatik T V olarak Şanlıurfa'da özel bir klinikte diyetisyen olarak görev yapan Semira Avcı'ya Pika sendromu nedir, nasıl ortaya çıkıyor, en çok hangi yaş aralıklarında görülüyor diye sorduk. Mikrofonumuza konuşan Avcı, Pika sendromunun ayırt edici özelliklerinin kıl, toprak, sabun, saç, kireç, boya, kağıt gibi maddeleri yeme isteğinin bir ay ya da daha uzun süreyle devam etmesi ve kişinin yaşına ya da gelişimine uygun olmaması olduğunu söyledi.
bir yol izliyoruz. İlk olarak kişinin kan değerlerine bakması gerektiğini söylüyoruz. Özellikle demir ve çinkoya bakılması gerekiyor. Daha sonra kişiye özel bir beslenme programının hazırlanması gerekiyor. Vitamin eksikliklerine bakılarak doktorla beraber gerekli takviyeler alınmalı ve günlük beslenme rutininde bunların eklenmesi gerekiyor. İşin psikolojik boyutunu da ele almak gerektiğimiz için burada da psikologlarla beraber çalışabiliyoruz. Erken fark edilirse Pika, Pika sendromunun tedavisi mümkündür. Sadece burada ailelerin dikkat etmesi gereken nokta şu: aslında yenilmemesi gereken bu besinlerin, bu yeme alışkanlıklarının geçici bir alışkanlık olarak bakılarak göz ardı edilmemesi gerekiyor. Pika sendromuna sahip bireylerin de bir doktorla, bir diyetisyenle veya alanında uzman bir psikologla görüşmeleri gerekmektedir.